Diş teli olarak bilinen sabit ortodontik tedavi mekanikleri hareketli değildir. Ağızdan, dişlerin üstünden çıkartılamazlar. Dolayısıyla yemeklerden sonra haliyle aralarında, etraflarında birçok yemek artığı ve bakteri plağı birikir. Bunların temizlenmesi dolayısıyla herhangi bir şekilde dişlerinin üstünde hiçbir şey olmayan insanlara göre çok daha zordur. Bu yüzden de hastalarımızın sabit ortodontik tedavi mekanikleri kullanan kişilerin dişlerini normalden belki 2-3 kat daha fazla temizlemelerini tavsiye ederiz. Bu sürenin artırılması şeklinde de olabilir. Kaç defa fırçalıyorlarsa günde bunun da birkaç sefer daha artırılması şeklinde olabilir. Genelde herkesin kullandığı diş fırçaları, diş macunları tabii ki sabit ortodontik tedavi mekaniklerini temizlemede de faydalıdır. Fakat tek başlarına, başlı başına yetmeyebilir. Buna diş arası fırçaları ilave etmek gerekebilir, diş ipi ilave etmek gerekebilir ve en önemlisi ağız duşu ilave etmek gerekebilir. Ağız duşu basınçla su püskürten ve braketlerin, tellerin etrafını diş ipinin giremeyeceği yerlerde temizlemeye yarayan cihazlardır. Bizler genelde diş fırçasıyla birlikte en az ağız duşunu tavsiye ederiz. Ama buna ilaveten eğer diş arası fırçası ve diş ipi de kullanırsa hastalarımız genelde gördüğümüz çok daha temiz dişlerdir.